Herkese merhaba. Arabanın L P G ara filtresi iki boru arasında bulunuyor. Bunun normalde on bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor ama çoğu kişi bunu atlıyor ya da umursamıyor. Ben şöyle yeni filtre aldım. Atiker'in. Bunu montajlayacağım. Montajı basit zaten. Fazla anlatacak bir şey yok. İki tane kelepçe var. Bunları gevşettikten sonra çıkarıp ok yönüne doğru tekrar takmamız gerekiyor. Şöyle zaten burada da belirtmiş. Odaklarsa ok yönü. Ben şey yapacağım. Bunu söktükten sonra bunu taş motoruyla kesip yaklaşık ne kadar? on beş bin kilometre falan oldu ben bunu takalı. Bakalım filtre ne hale gelmiş. Zamanında değiştirmezsek ne olur? Bununla ilgili konuşacağız. Ben şu kelepçeleri söküp değişimi gerçekleştireyim. Şu şekilde kelepçeleri gevşettim. Zaten çok basit değiştirmesi. Şöyle söktüğümüz zaman bunu da çıkaralım. Benim merak ettiğim bunun içinin ne durumda olduğu. Ben bunu parçalayacağım. Size orada görüntü açarım. Yenisini takayım. Şöyle yeni filtrenin montajını yaptım. Şu ok işaretine dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten çok basit, iki dakikalık bir işlem. Bir de bunu taktıktan sonra eğer şuralara köpüklü bir su yapıp da su dökerseniz kaçak var mı yok mu bunu da tespit etmiş olursunuz. Yani işinizi garantiye alırsınız. Bakalım eski filtre ne halde. Şöyle kesme taşıyla dikkatli bir şekilde ben filtreyi açtım. Şöyle şurayı çıkardığımızda yaklaşık on beş bin on yedi bin kilometre falan olmuştur. Şöyle filtreye bakıyorum, tertemiz. Hiçbir kirlenme yok. Şu kağıdında falan hiçbir kirlenme yok. Normalde diyorlar bunu on bin kilometrede bir değiştirmeniz gerekiyor. Bence hiç gerek yok. Ben yenisini takmış bulundum. Bir test amaçlıydı bu, bilgi amaçlı. Yani yirmi bin kilometreden bile fazla gidebilir bence. Ya aldığımız yakıtla alakalı tam bilemiyorum ama benim fark etmiyor gerçi marka falan. Hangi marka olursa yakıt alıyorum. Hiçbir kirlenme, lekelenme yok. Gayet iyi yani. on yedi bin kilometre falan oldu ama daha gidermiş. Neyse, bu da bilgi amaçlıydı. Herkese teşekkürler.